Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım ve bugünkü videomuzda arkadaşlar 52. KVK inceleyeceğiz. Şu anda KVK'ların kapıları açıldı. Bu 52 ile 60'a kadar olan kısmı bilmiyorum, tam emin değilim ama ikinci KVK sistemi olan aydınlık ve karanlık KVK sisteminde şu anda kralın topraklarında bir savaş var. Ve bayağı sağlam bir savaş dönüyor arkadaşlar. Gerçekten şöyle incelediğim kadarıyla iki tarafta genelde böyle hızlı bir şekilde bir taraf baskın gelir. Yani kıyasıya savaşlarda çok çok nadir olur. Burada nadir savaşlardan birini görüyoruz. İki tarafta aydınlık tarafta, karanlık tarafta baya baya iyi durumda şu anda. Hepsi bayraklarını güzelce atmış durumdalar. Şu anda savaş dönecek. Artık bir taraf pes edecek, bir taraf yani inadıyla kazanacak burayı. Bakalım o taraf kim olacak? Şu an inceleyeceğiz. Yaklaşık böyle buradan başlayacağım. Hepsini tek tek inceleyeceğim. Krallıkların ne durumda, ne şekilde. Ve kazanan da şöyle bir analiz etmeye çalışacağız. Eğer kazanan belli olacak mı, olmayacak mı onları falan konuşacağız. Şu anda zaten direkt görüyorsunuz ki iki tane toplu saldırı vuruyor arkadaşlar. Bir bayrağı iki toplu saldırı açmışlar. Atilla Takeda, burada da Ramses ve Yisong var. Evet. Atilla Takeda'nın yanına o tankla vururken Ramses, yani nük komutan açılır genelde arkadaşlar. O daha etkili oluyor. En azından bayrağı sürekli takviye atıyorlar ya, onu hızlı eritebilmek adına. Martel ve Konstantin savunuyor gördüğüm kadarıyla. <laughs> Bence mantıklı olanı yapıyorlar mı derseniz, çünkü Ramses'le Yisong nük vurduğu için bir nebze Konstantin'i savunmak mantıklı olabilir. Ama dayanacak mı bakalım. Şu anda bayrağı savunan taraf bu toplu saldırıları toplu saldırı başlatmış gibi gözükmüyor arkadaşlar. Bayağıdır da vuruyorlar aslında. Belki birazdan onların başlattığı toplu saldırılar gelebilir. Şu anda açık alan üstünlüğüne baktığımızda da iki tarafta birbirine böyle bayağı karışmış durumda. Ama Z415 ile K4, yani 415 krallığı bir tık daha burada alan üstünlüğünü almış gibi. Ama enteresan şekilde güzel bir takviye geliyor bayrağa. Takviye gelirken de şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela bayrağınıza yakın. Mesela burada bakın Pikachu diye bir adamın şehri var. Buradan arkadaşlar şehirler size vurmasınlar diye, eğer bu kadar kalabalık olsalar bile şehirlerin içine sokar. Bak soktu adam. Şehirlerin içine sokup bayrağı aktarıyorsunuz. Şehrin içine sokup bayrağı aktarıyorsunuz. O şekilde şehirlerden geçe geçe. Mesela buradan bir tane daha geliyor. Bu da muhtemelen girecek. Hatta Zenobia gördüm. Belki Zenobia'yı burada lider yapabilirler. Şimdi o da birazdan buraya girecektir. Şu an Wu Zetian'a döndü. Herhalde mancınık falan atmayı düşünüyorlar.
Bayağıdır da savunuyorlar yani. İki toplu saldırıya karşı savunmak da zordur yani. Şu an bakın Atilla Takeda'ya bir toplu saldırı geldi. O da Atilla Takeda şeklinde geldi. En azından bu biraz daha işi kolaylaştıracaktır. Yani sizin bayrağınıza saldıran adama toplu saldırı açmazsanız zaten o bayrağı nereye kadar savunabilirsiniz? Deli gibi de ölü verirsiniz arkadaşlar. Onun için sizin bayraklarınıza saldıran adamlar direktmen onun toplu saldırısı o kişinin şehrinden çıkar çıkmaz toplu saldırı açmanız gerekiyor. Şu anda güzel bir savaş dönüyor. Gördüğünüz gibi yani bayağı hoş bir KVK oluyor şu anda. Bayağı da ben de mesela kendi şahsım adına bayağı açı savaş arkadaşlar. 2 KVK'dır. Adam akıllı savaş görmedik. Bayağı da eğlenceli duruyor. Yani oyuncular için güzel bir KVK dönüyor. Şu an bu bayrak düşme ihtimali düşük. Yani bu Atilla Takeda düştükten sonra Ramses Yiseong'un pek bir önemi kalmıyor. Evet, Zenobia dediğim gibi şuradan gelen Zenobia şu an geçti ve bayrağı Zenobia. Arkasında Theodora varsa bayağı sağlam oluyor biliyorsunuz. Arkasında ne var onu şimdi birazdan göreceğiz. Skill attığı zaman. Herhalde Zenobia Theodora genelde kullanılıyor ama şu an hala göremedik ne olduğunu. Evet, Zenobia skillini attı. Zenobia Wu Zetian arkadaşlar. Wu Zetian skill efekti gördüm. Zenobia Wu Zetian koymuşlar. Tabii ki Zenobia Theodora bir tık daha bence iyi. Yi Sun-shin'le de güzel Zenobia. Wu Zetian'la da kötü değil tabii ki. Gene aynı şekilde Martel'le falan da kullanılabiliyor. Şu an Zenobia'da geldiği için bayağı bura zorlu olacak arkadaşlar. Şu toplu saldırıya da eğer bir tane toplu saldırı gelirse Ramses'i toplu saldırıya burayı bayağı bayağı kolay savunacaklar. Şu an burada bir tane Guan ve Martelli bir adam herhalde şu toplu saldırıyı swarmlıyor mu yanlış görmüyorsam? Yanlış yapıyor. Çok büyük hasar alır arkadaşlar. Atilla Takeda toplu saldırırsınız. Bak siz siz olun. Atilla Takeda toplu saldırırsınız. Kesinlikle swarmlamayın. Mesela bir Ramses Yisong'u swarmlasan o kadar kötü hastane vermezsin ama Atilla Takeda da bildiğiniz arkadaşlar yok ediyor. Mantıklı değil. Şu anda swarmlıyor. Bakın Glocker diye bir adam var. O da swarmlıyor. Eğer bu toplu saldırı bir de takviye alırsa bayağı sıkıntı. Bakın gene de ne kadar hızlı eritiyor swarmlayan orduları. Şu anda bu bayrak hala tutuluyor. Mesela burada adam bakın AK-46'dan adam Mauryalı ordusuyla Ramses Yisong swarmlıyor. Bir tane de Takeda yöne koymuş. Bu tabii ki yanlış. Takeda'nın önünde olması mantıklı değil. Takeda'yı koymuş buraya. Evet şu anda Bayrak gitmeyecek gibi duruyor benim tahminim. Ne kadar alan üstünlüğünüz de olsa arkadaşlar bayrağı yakamayabiliyorsunuz işte bu şekilde. Eğer oraya takviye edecek adam varsa yeteri kadar. Tabii ki bu toplu saldırılar da takviye alıyor. Şimdi mesela bu okçu ve atlı Atilla Takeda toplu saldırısı da takviye alıyor. O büyük bir avantaj. Şu an gördüğümüz kadarıyla 12K yiyor. Vuruşu da 7K, 8K civarı vuruyor. Eğer Zenobia burada birebir olsa bayağı sağlam biliyorsunuz. Yani bir de Theodora olsa aslında daha da hoş savunur. Ben de bu bayrağı merak ettim. Yanacak mı <laughs> yanmayacak mı diye. Buna takılı kaldık tabii biraz ama muhtemelen ben hani birer toplu saldırı daha gelirse bu toplu saldırılara yani zor yanacak diye düşünüyorum. Herhalde şu anda burası 40, AK-46'ların olduğu krallık. Tahminim arkadaşlar şey yok. Yani o şu anda çok aktif oldukları zaman değil. Büyük ihtimal hangi ülke bilmiyorum ama Çinli tarafı olabilir. Asya tarafı olabilirler. Yaklaşık bir 4 saat içinde falan bayağı aktifleştir ama o zamana kadar tabii bayraklar tutmak gerekiyor. Birliğiniz sizin en aktif zamanına geldiği zaman bu bayrakları tutmuş olursanız o birlik aktif zamana geldiğinde ister istemez 415 tarafı da mesela şu an aktif ya, bu kadar aktif olamayacak büyük ihtimalle. O zaman da siz üstün olacaksınız ve kazanma ihtimaliniz var. Şu an direnç gösteriyorlar o yüzden. Şu an gene bir Atilla Takeda top saldırısı vuruyor. Gene şunu söyleyeyim arkadaşlar. Atilla Takeda'nın açılmasının sebebi genellikle mesela hala sürekli Atilla Takeda kullanılıyor ya. Bunun sebebi arkadaşlar swarmlanamama. Yani swarmlandığı zaman da karşılara inanılmaz zayiatlar vermesi. Yani onun için hala Atilla Takeda kullanılıyor. Swarmlamak çok zor. Yani ufak ufak açık alan savaşları görüyoruz burada. Bol bol Guan görüyoruz farkındaysanız. Yani Guan bayağı kullanan var. Zaten açık alanın en iyi komutanlarından biri piyade için. Yani bol bol gene okçulardan Edward, Yisong falan görüyoruz burada. Artemis. Bu ara çok kullanılıyor Artemis de arkadaşlar açık alanda. Biraz daha dayanıklı olduğu için Artemis, Yisong özellikle. Burada Artemis önde, Ramses arkada kullanıyor arkadaşımız. Evet. Şu an hala düşmedi. Hala direniyorlar. Birazdan bir döneriz buraya arkadaşlar. Uzaklaştıralım. Önce şöyle bir KVK'ya bakış atalım. Burada sadece bir yeşiller biraz sıkıntı da. Yani yeşiller çok bir direnememiş. Şuradan kırmızılar iyi çıkmış. Maviler biraz şey kalmış ama yani güzel bir KVK dönüyor. Yani ama az çok şuradan gelen bir destekle Biliyorsunuz ki karşılıklılar müttefik. Şuradan gelen destekte pembeler biraz şeyi zorlamış. Turuncuyu burada. Daha çok sarılar, turkuaz, kırmızı ve turuncular daha yakın gözüküyor tabii ki şöyle pozisyona baktığımızda. Çünkü yeşiller burada tıkanmış durumda ama güzel savaş dönüyor arkadaşlar iki tarafta da. Burada yeşiller bakalım. Tabii ki yeşillerin burada sıkıntısı şu. Bayrak atamadığınız zaman arkadaşlar, bu KVK'da öyle bir olay var. Bayrak atamadığınız zaman şehirlerinizi öne alamıyorsunuz ve bu yüzden pek savaşma olayınız sıkıntıya giriyor. Yani adamlar burada mesela şehri şu dipteyken savaşması demek, adam sürekli ordusunu yenileyip yenileyip çıkması demek, siz yol yürüyorsunuz. Yani en kötü gidiş geliş 10 dakika kaybınız oluyor. O zamana kadar adamlar burada sizi perişan ediyor. Hani sarılar burayı biraz bitirmiş gibi. En son bayrağı da yakmışlar zaten. <clears throat> Yeşiller maalesef biraz geri kalmışlar. Herhalde artık aktif zamanlar mı değildi kapı açıldığında. O da şans faktörü arkadaşlar. O da çok önemli. Mesela kapılar açıldığında aktif misiniz değil misiniz? Şurada sarılarla kırmızılar aynı bayrağa değiyor. Onu merak ettim. Evet, 411 burayı da bayağı baskılamış herhalde. Şuraya bakacağım. Evet, burada da Artemis arkasında Yisong mu var? Bakalım. Wuzetian da olabilir. Elcit. <laughs> Artemis Elcit yapmış. Evet, Artemis Elcit yapmış. Şu anda swarmlıyorlar ama yanlış hareket. Ya bir Atilla Takeda'yı swarmlamak bilmiyorum. Yani yaptığınız zaman arkadaşlar, mesela bu savaşın uzun süreceğini düşünün. Çok hızlı hastaneniz de olacak. Savaş da uzun sürerse sıkıntı. Evet. Şu an gördüğümüz kadarıyla burada ne durumdalar? Burada niye bir Edward görüyoruz? Yanlış mı görüyoruz ya? Burada yanlış gözüküyor herhalde. Şu anda Edward değil savunan. Bakın Ramsesli ordu ne kadar hızlı eriyor. Ramsesli bir top saldırıyı ne kadar hızlı eritiyorlar. Atilla Teke'de öyle değil. Ve şu anda bir tık böyle 411 kırmızılar özellikle bayağı farklı bir şekilde buraya karşıya desteğe gelmişler. Yani burada pembelerle savaşıyorlar herhalde. Adamlar burayı da yakmış. 411 kral da bayağı güçlü bir krallık arkadaşlar. Çinliler zaten bayağı kalabalıklar. Adamlar burayı da şey yapmış yani, domine etmiş. Yani burada birebir savaşta baktığımızda aslında turuncular pembeleri dövüyormuş gibi duruyor. Burada da aslında morlarla turkuazlar arasında çok güzel bir savaş var. Yani böyle iki tarafta güzel savaş döndürüyor. Ama şuradaki yeşilin yaptığı çıkamayış bayağı bitirmiş bu iki tarafı. Yani şu iki tarafı bitirmiş arkadaşlar. Onun için burada Maalesef zor, durumları zor. Şu an ben aslında KVK'yı şöyle eşit gibi görüyordum ama aslında şu bu benim baktığımda 3-4 saat, 3 saat öncesine mi bakmıştım, öyle bir şey bakmıştım. Şu an biraz daha işler değişmiş durumda. Yani iki taraf da güzel çıkmıştı. Şu an bu yeşiller bayağı sıkıntıya girmiş. O yüzden sarılar çok rahatlıkla mavilere bindirmiş. O yüzden de bu iki tarafın burada mavileri sıkıştırması demek 4, yani 411 krallığı da burada daha rahat şekilde pembelere falan. Mesela burada turuncular muhtemelen zor zaman yaşamış. Yani pembeler bayağı zorlamışlar gibi duruyor ki bence pembeler üstünmüş burada. Bayrak pozisyonlara baktığımızda. Kırmızılar gelip yardım edip olayı kopartmışlar. Zaten biraz psikolojik savaş da var arkadaşlar. Yani düşünsenize siz savaşıyorsunuz birebir. Burada ilk baştaki savaşlar hep birebirdir yani. Bütün karakterler çıkar. İlk kapıdan çıktığınız kafa kafaya rakibinize girersiniz birbirinize. Genelde de eşleşmelerde hep böyle mesela dörtlü 4, 4'ü 4 bir savaş ya mesela. Birinci, o dörtlünün birincisi öbür birinciyle yan yana eşleşir genelde. Diğer ikinci ikinciyle, üçüncü üçüncü, dördüncü dördüncüyle genelde öyle denk gelir yani. Nadirdir öyle olmadı belki de. O yüzden arkadaşlar burada öyle denk geldiği halde bazı karakter aktifliğinden veya şans eseri bazen sizin kralınızda mesela bizim kralımızda Türk oyuncu çok ya. Gecenin 3'ünde kapı açılıyor örnek veriyorum veya gecenin 5'inde açılıyor, 4'ünde açılıyor. O zaman istediğiniz kadar şey olun, aktif olun. Ne kadar aktif olabilirsiniz? İnsanlar işi gücü oluyor, bilmem ne oluyor. O yüzden ya bu tarz krallıklarda o tür sıkıntılar oluyor. Ama eğer gidip de saat mesela ikindi vakti 4'e, 4'ten sonrası ve akşam işte 10'a kadar olan kısımda her türlü aktif bulursunuz. Türk oyuncularda ve çok da sağlam savaşırsınız. Özellikle akşamları saat 7, 8, 9, 10 o civarlara geldim mi bayağı bir şöyle bir 4-5 saat savaşırsınız yani. O yüzden burada zaten pozisyon bayrak atma arkadaşlar. Bayrağınızı iyi atıp da pozisyonunuzu alırsanız kafa kafaya olduğunuz bir kralda bile çok rahat devirebilirsiniz. O yüzden burada bayrak atma çok önemli. Evet, bu KVK böyle gidiyor. Biraz da diğer KVK'lar güzel. Burada çok aslında bakılacak da bir şey kalmamış. Yani şurada sadece turkuazlarla diğerlerinin savaşı güzel. Ama diğerlerinde pek bir şey kalmamış. 53'e bakalım hızlı bir şekilde. Analiz edelim az çok. Daha denk KVK var mı diye. Gene en azından hapsolma olayı. Evet, burada direkt bitmiş mesela. Bakın ne kadar hızlı bitmiş. Yani <laughs> burada maviler, turuncu, pembe ve turkuazlar hepsi neredeyse birebir de kazanmış gibi duruyor. Yani özellikle şurada belki kırmızılar biraz zorlamış gibi gözüküyor maviyi. Diğerleri hatta şu turkuaz ve pembeler bayağı üstün arkadaşlar. Home klanı falan var burada. Biz bunlarla Home klanıyla şey yapmıştık. Son Osiris maçımızı yaptığımız klan olması lazım herhalde. Öyle hatırlıyorum Home klanı. Yanında da böyle şey işareti de var. NBA'yı indirmişler. Güzel.
Güzel bir KVK. Tebrik etmek lazım. Adamlar çok hızlı bitirmişler işi. Yani burada özellikle Pembe Krallık bayağı ve Turkuaz ikisi beraber bayağı iyiler. Bayağı iyi idare etmişler. Yani direkt müttefiklerine yardıma gidebilmişler arkadaşlar. Buradan onu görüyoruz. Yani çok hızlı bitirmişler rakiplerin işini. Aşağı çok hızlı inmişler. 54'e bakalım. Mesela 52'de hala savaş var. Böyle hızlı hızlı hepsini inceleyeceğiz. Tabii ki bu KVK'larda olan arkadaşlar, Türk arkadaşlar da tabii ki selam olsun arkadaşlar. Gene burada da yani üstünlük <laughs> bariz. Burada pembeler ve kırmızılar bitirmiş olay arkadaşlar. Pembeler ve kırmızılar direktmen bayağı üstün gözüküyor. Morlar ve şeylere de rahat şekilde kapatmışlar yani beraber. Büyük ihtimal turuncularla yeşiller kafa kafaya savaşıyordu. Kırmızılar desteğe gelince yeşillerin işi bitti. Üst tarafta sanki böyle turkuazlar çok çok aktif savaşmamış gibi duruyor. Yani turkuazlar pek savaşmamış gibi duruyor. Rahat bir şekilde kare şekilde bayrağını atmışlar morlar. 54'e baktık değil mi? 54'e baktık. 55'e bakalım. 55'e mi baktık ya da? Evet, şöyle hızlıca buna da bakalım. Evet, burada da enteresan bir durum var. Bir dakika. Sarılar bayağı iyi ilerlemiş aslında ama alttan gelen morlar bitirmiş işi ya. Burada yazık olmuş. Mesela ben böyle krallara acıyorum arkadaşlar. Gerçekten acıyorum derken şöyle üzülüyorum yani. Çünkü adamlar cidden savaşıyor, savaşıyor ama bakın bak sarılar hala iki taraf şeyde, pembeler de hatta daha mücadele ediyor. Yani burada yeşiller ve turkuazlar bitmiş direkt. Direkt bitmiş. Maalesef şöyle inelim hatta. Ya bu adamlar da ne kadar dayanabilir? Hatta bayrakları yanıyor yani. Pembeler kalkanları basmış. Geri çekilmişler ister istemez. Burada da kırmızılar dayanamayacak tabii ki bir süre sonra. Büyük ihtimal sarıları birebir de çok rahat yenecekler gibi duruyor. Bence yeneceklermiş gibi düşünüyorum. Ama burası işi hızlı bitirdiği için morlar hızlı bir şekilde gelmişler. Güzel savaşlar döndü. Bir ilkinde herhalde dediğim gibi hani onun için de onu göstermiyor. Orada biraz daha uzun sürüyor. Yani güzel gidiyor gibi savaş. Buralarda çok hızlı bitmiş yani. Hiç daha savaşın devam etti adam akıllı yer kalmamış.
Evet, burada <laughs> enteresan olan şu. Morlar hem buradan çıkmış hem buradan çıkmış. İkiyi burada da savaşıp aşağıda da savaşmışlar. Çok garip. Ve bitirmişler işi yani. Hani çok da zorlanmamış gibiler. Çok da bir savaş dönmemiş herhalde. Evet, biraz daha böyle işte bu KVK'nın da şu yönü kötü arkadaşlar. Gerçekten bu tarz savaşlar olduğunda mesela hızlı bitiyor ya, örnek veriyorum orta savaşı. Zaten en büyük savaşın döndüğü yer kralın toprakları. Buradaki savaş da bayrak savaşı olduğunda hızlı biterse eğer yani bu KVK'dan tabii ki isterseniz keyif alınmıyor. Çünkü başka savaş kalmıyor yani. Bu KVK'nın tek kötü yanı o. Ama ödülleri de bir o kadar iyi bu KVK'nın. Yani yenseniz de yenilseniz de iyi ödüllerle dönme ihtimaliniz var. Yenerseniz tabii ki bir tık daha iyi dönüyorsunuz. Ama yenilseniz bile gene iyi ödüller almış oluyorsunuz. Çember ele geçirme ödülleri olsun, Hieron ele geçirme ödülleri olsun, işte topladığınız kaynaktır, cevherdir. Bu tarz şeylere baktığınızda baya baya iyi dönüyorsunuz işte. Yani bakalım. Burada şu an ilk yer hariç hepsi rahat durumda yani. Kaçtı? 56'ya baktık. Bu 50'lerin hepsine kaça kadar var bu arada? 57 var. 50 57 yok. Tamam, 56 son. Bu sonmuş zaten. Tekrar şeye döneceğim. 52'ye. Yani şöyle bakalım. Bakın hepsinde bitmiş. Bir tek burada savaş devam ediyor. Güzel güzel şekilde. En azından bir mücadele var hala. Burada yeşillerin pili çabuk bitmiş. Pembeler ve buradaki morlar ve mavileri tebrik etmek lazım. Adamlar en azından direniyor, direniş gösteriyor. Bu tarz KVK'larda şöyle bir şey olabiliyor burada. Mesela artık savaş dönmeze girince, çok fazla sıkıntı olunca anlaşılabiliyor. Mesela burada birebir de muhtemelen kırmızılar, maviler birebir girseler. Mesela bu ara kapılar içinde birebir savaşlar olacak ya. O zaman mesela sarılar yeşillere rahat üstün geldiyse hiçbir şekilde anlaşma yapmalarına gerek yok. Ama bu diğer 3 tane çiftler birbiriyle anlaşma yapabilirler. Çünkü bayağı sıkıntılı savaşlar dönebilir. Biliyorsunuz ki yani yakma görevleri var. İşte Haçlı kampını yakıyorsun, Haçlı kalesini yakıyorsun karşının. Mesela anlaşıyorsun, diyorsun ki ben senin 4 tane Haçlı kampında bir tane Haçlı kaleni yakayım, sen benimkini yak. Hiç savaşmayalım. Genelde böyle anlaşmalarla bitiyor o kısım. Eğer sarının yeşille üstünlüğü gibi bir üstünlük varsa ki rahat alır. Onun için öyle bir anlaşmaya girmesine bile gerek kalmayabiliyor. O tarz şeyler de görebiliyoruz bu KVK'da arkadaşlar. Ki şu anda hala güzel savaşlar dönüyor yani. Hala öbür tarafların hepsi bitmiş. Demek ki biraz en dengeli eşleşme burada olmuş.
Ve insanlar da o yüzden bu tarz krallıklara göç etmek istiyor arkadaşlar. Eğer komutanı fullse adamın, birçok komutanı fullse, iyi durumdaysa ve para yatıran adamlar isterseniz bu tarz krallıklarda oynamak istiyor. Çünkü savaş yani. İstediğiniz zaman savaş var. Hala var. Hala devam ediyor. Gene bir Atilla Takeda toplu saldırısı. Oo, çok vuruyor. 2K yerken 9K vurduğunu gördüm sanki. Açık alan savaşı da güzel, canlı. Ama kolay kolay bayrak yaktırmıyorlar. Şu bayrağı, bayrağa döneceğim arkadaşlar. Baktığımız <laughs> bayrağa bir döneceğim. Buradaki bayrak yandı mı merak ediyorum. Şu bayrak herhalde orası. Evet, yanmamış. Onarılıyor diyor ama yanmış da olabilir. Onarılıyor diyor. Gene bir Zenobia. Arkadaşlar şu Zenobia nasıl savunuyor burayı? Çok rahat savunmuyor mu? Zenobia Wuzetian gene. Karşıya kaç vurduğunu gösterse 9K 9K. İkisi birbirine 9-9 civarı vuruyor. Şu an 6'ya 7 vuruyor mesela. Arkadaşlar çok sıkıntılı bir garnizon komutanı. Gerçekten geçmek çok zor. Şuradaki savaşlara bakalım. Burada mesela bu kısım direnememiş. Bu kaybediyor. Burada da gene bir sıkıntı yok. Bayağı 415 aktif şu anda. Bayağı aktif savaşıyorlar burada arkadaşlar. Pembeler de güzel çıkmış ama işte sonunu getiremeyecekler herhalde ya. Yani iyi mücadele etmişler muhtemelen. Baskında gelmiş gibiler turuncular ama bol bol Atilla Takeda görüyoruz hala. Üstüne çıkan komutanlar yok. Bakın <laughs> çifte görüyoruz bir de. Bakın Atilla Takeda bir burada bayrağı, bir buradaki bayrağı. Pembeler de güzel oynuyor. Gerçekten aktifler herhalde. Onlar da bayağı aktif bir krallık. Yeni gelen okçuları merak ediyorum. Acaba kağıt üzerindeki gibi performanslar nasıl olacak? Yani kağıt üzerinde iyi gözüken bazen alanda iyi iş yapabiliyor hiç beklemediğiniz komutanlar. Mesela Zenobia'dan kimse ilk okuduğunda, bu raporlar gelmedi, ilk okuduğunda kimse şunu diyemez yani. Atilla Takeda'yı bu rahatlıkla durdurur. Veya tek başına bunu garnizona koy. İşte Atilla Takeda'yı garnizona tek başınayken bile durdurabilir dese gülerdi millet yani. Ama gerçekten de denendi ve görüldü arkadaşlar, durduruyor yani. Tek başına konulduğu zaman bile durduruyor adam. Öyle bir şey yani. Nasıl bir şey, nasıl bir garnizonsa.
Evet, Martel de rahat savunuyor. Yani Martel Theodora özellikle rahat savunuyor. Bu ikinci toplu saldırı mı? Bu nereye gidiyor? Bayrağa mı gidiyor? Ha. Bol bol Atilla Takeda toplu saldırılar izliyoruz yani. Martel normalde çok değersizleşmişti arkadaşlar. Martel'i kimse beğenmiyordu. Ta ki keşfedilene kadar. Yani önceden ilk başta Atilla Takeda'nın karşısında durabileceği kimse tahmin edemiyordu. Sonrasında keşfedildi Martel'in tutabileceği. Evet, burada bir yanlış komutan görüyoruz. Bir an önce bunu değiştirmeleri lazım. Bu top saldırım dolu değil. Tam emin değilim, göremiyorum ama. Zorluyorlar ama yakması çok, çok zor ya. Buraya acaba Artemis falan koymak istediler de yanlışlıkla Edward mı yaptılar? Evet, Artemis. <laughs> Tahminim doğru çıktı. Hemen Artemis'e çevirdiler. Büyük ihtimal lider ayarlanmamış. Arkadaşlar hala canlı canlı savaş devam ediyor. Bu savaşlar en kötü ihtimal bence bir 2-3 saat, en kötü ihtimal 2-3 saat daha devam edecektir. Ama kırmızı, sarı, turkuaz ve turuncu büyük ihtimalle galip gelecek gibi duruyor şimdilik. Eğer tersi bir durum olursa da gene bir şöyle bir göz atarız ama sanmıyorum tersi bir durum olacağını. Güzel bir savaş dönüyor. Ben beğendim yani gerçekten. Şöyle bir KVK'da bulunup da saatlerce insanlar savaşabiliyor. Zaten böyle mesela bir savaş KVK'larda oynadığımda saatin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz bile. Bir bakmışsınız 10 saattir savaşıyorsun mesela böyle. 10 saat geçmiş ya diyorsun. Sanki 2 saattir 3 saattir savaşıyor gibisin. Öyle öyle tatlı güzel savaşların döndüğü KVK'lar oluyor. İnşallah bu KVK bittikten sonraki KVK'larımız da öyle olur yani. Evet, şu anda videoyu da artık sonlandırıyorum yavaş yavaş. KVK'lar bu şekilde devam ediyor. Bundan sonrakiler hep bitmiş arkadaşlar. Yani bundan sonra 5 KVK, yani toplamda 6 KVK var herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam 5 veya 6. Bunun haricindeki diğerleri hep sonuçlanmış. Çok hızlı sonuçlanmış. Burada hala savaşlar devam ediyor. Güzel savaşlar oluyor. Açık alan olsun, toplu saldırı olsun. Genelde Atilla Takeda'dan farklı bir toplu saldırı görmüyoruz. Ya oyunun aslında buna bir çare bulması lazım artık arkadaşlar. Yani tek tek tip bir toplu saldırı oluyor hep. Hep mesela Herald'ı çıkarttılar. Herald da tutmadı. Şu anda okçu komutanlar geliyor. Görüntüde sıvarlanması zor gibi gözüküyor ama geldiği zaman bir Atilla Takeda gene etmiyor. Yani Atilla Takeda böyle giderse hiçbir zaman geriye düşemiyor. En azından bir seçenek daha olabilir diyorum. Yani yanına en kötü Atilla Takeda'nın yanına 2-3 tane daha Atilla Takeda gibi seçenekler konması lazım artık oyunun. Çünkü oyun tek düze döndü yani. Hep Atilla Takeda, her yerde Atilla Takeda açılıyor. Zaten gördünüz iki bayrak adamlar iki bayrağı açıyor. İkisine de yine Atilla Takeda açmışlar. Ama adamlar da haklı. Açan adamlara da bir şey diyemiyorum. Atilla Takeda çünkü gerçekten Swarmlanması zor ve çok fazla karşıdan ağır yaralı veya ölü alabiliyor. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.